Arkadaşlar Hız Renk T Y T Soru Bankası altıncı dersimize devam ediyoruz. Burada arkadaşlar ben size atomun e, yapısını anlatacağım. Temel tanecikleri anlatacağım. E, sol tarafta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir X elementini sembolize ettik. Bu X elementinde şurası A harfi. A harfi dediğimiz şey arkadaşlar kütle numarası demektir. Şuradaki Z proton sayısı demektir. Proton sayısıyla aynı anlama gelen ifadeler var. Şimdi değerli arkadaşlar şurası yük, yani iyon yükü anlamına gelir. Burada yan tarafında arkadaşlar sodyum elementini sembolize olarak verdik. Bakın on bir proton sayısını ifade eder. Kütle numarası yirmi üçtür. Kütle numarası proton artı nötron anlamına gelir aynı zamanda. Şuraya da arkadaşlar elektron sayısı yazılır. Şuraya iyon yükü yazılır. Şimdi sodyum elementi ile ilgili verdiğimiz örneklere bakalım. Sodyum için atom numarası, proton sayısı, çekirdek yükü hepsi aynı anlama gelir. Dolayısıyla hepsi içinde on birdir. Hepsi proton sayısı anlamına gelir. Elektron sayısı arkadaşlar eğer bu tanecik nötrse nötr atomlarda proton sayısı elektron sayısı birbirine eşit olur. Gördüğünüz gibi burası on bir ise şurası da on bir olur arkadaşlar. Kütle numarası ve nükleon sayısı aynı anlama gelir. Gördüğünüz gibi proton artı nötron yani nükleon yani kütle numarası o da yirmi üç olur. Değerli arkadaşlar nötron sayısı, şimdi bakın kütle numarası eşittir proton artı nötron. Buradan nötronu yalnız bırakırsanız proton diğer tarafa gider. O da kütle numarasından yani yirmi üçten proton sayısını çıkarırsanız nötron sayısı buradan on iki olur. Şimdi devam edelim. Burada iyondan bahsedeceğiz. Anyon ve katyon oluşumundan. Artı ya da eksi yüklü atom ya da atom gruplarına iyon denir. Arkadaşlar iyonlar atomik de olabilir, poliatomik de olabilir. O yüzden atom ya da atom grupları denir dedik. Katyon artı yüklü tanecik demektir. Örneğin potasyum katyonunu yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kütle numarası otuz dokuz, proton sayısı on dokuz. Şurası elektron sayısıdır. Elektron sayısı da arkadaşlar burada on sekiz. Şimdi önce katyon için konuşalım. Yani potasyum iyonu için konuşalım. Potasyum iyonunda arkadaşlar proton, atom numarası, çekirdek yükü hepsi aynı anlama gelir. Ve gördüğünüz gibi on dokuzu ifade ediyor. Elektron sayısı şurası arkadaşlar on sekizdir. Şimdi kütle numarası ile nükleon sayısı aynı anlama geliyordu. Bir tanecik iyon da olsa, normal nötr de olsa e, kütle numarası ya da nükleon sayısı değişmez. Aynı olur. Nötron sayısı buradaki fark matematiksel farktır. Yani otuz dokuz eksi on dokuzdan nötron sayısının yirmi olduğunu söyleyebiliriz. İyon yükü de arkadaşlar sadece artı yazmış olması artı bir olduğunu gösterir. Anyonu söyleyelim. Anyonda flor eksi bir yüklü, proton sayısı dokuz, kütle numarası on dokuz. Şurası arkadaşlar yani elektron sayısı on olur. Gördüğünüz gibi proton E, çekirdek yükü ya da atom numarası aynı anlama gelir. Hepsi proton sayısı anlamına gelir. O da dokuz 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 olur. Elektron sayısı burada neydi arkadaşlar? ondu. Kütle numarası ya da nükleon sayısı ikisi de kütle numarası anlamına gelir. Bunlar da on dokuz olur arkadaşlar. Nötron sayısı on dokuzdan dokuz çıkarsa on olur. Yükü ne? Eksi, yani eksi bir olur diyebiliriz. Devam edelim. Dikkat diye dikkatinizi çekelim istedik arkadaşlar. Bir atom elektron aldığında ya da verdiğinde çekirdeğin çekim gücü değişmez. Çünkü arkadaşlar çekirdeğin çekim gücü protona bağlıdır. Proton değişmezse çekirdek çekim gücü değişmez. Elektron başına düşen derse o farklı bir şey. Elektron başına düşen çekirdek çekim gücü arkadaşlar proton bölü elektron olarak yorumlayabilirsiniz. Yani elektron sayısı artarsa bu değer azalır. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumda azalır ya da artar. Şimdi şöyle yaptık. Kükürt atomu on altı iki elektron aldı ve S eksi iki haline geldi. Yani elektron aldı. Elektron aldığında elektron sayısı artar. Çekirdek çekim gücü protona bağlı. Proton sayısı değişmediği için değişmez. Şimdi arkadaşlar aynen devam edelim. İkincisinde elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti. Elektron sayısı artıyor. O zaman elektron sayısı artarsa elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti de azalır. Proton bölü elektron olarak yorumlayabiliriz. Kimyasal özelliği proton çapı atladık. Çapı artar. Elektron aldığı için çapı artar. Kimyasal özellik değişir mi? Değişir. Kimyasal özellik proton ve elektrona bağlı. Bunlardan biri bile değişirse kesinlikle kimyasal özellik değişir diyeceksiniz. Arkadaşlar kimyasal özellik değiştiği zaman fiziksel özellik de otomatik olarak değişir. Fiziksel özellik erime noktası, kaynama noktası, öz kütlesi gibi özelliklerdir. Devam edelim. Şimdi atomun türlerine geldik arkadaşlar. Atom türlerinde atom numarası, izotop atomlar, atom numarası aynı, kütle numarası farklı olan atomlara izotop atomlar denir. İzotop atomların kimyasal özellikleri, kimyasal tepkime girme istekleri ve oluşturdukları bileşiklerin formülleri aynıdır. Arkadaşlar mesela hidrojen, döteryum ve trityum buna izotoptur. Üçü de oksijenle tepkime girerse üçünde de oluşan bileşiğin gerçekte formülü H iki olur. Yani sudur. İzotop atomların kütle numaraları, nötron sayıları farklı olduğundan fiziksel özellikleri yani erime, kaynama, donma, yoğunluk gibi özellikleri farklıdır. Bakın bunlar birbirinin izotopudur. İzotopların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Elektron sayıları farklıysa arkadaşlar, yani biri iyonsa hem fiziksel özellikleri farklıdır hem de kimyasal özellikleri farklıdır. Ö S Y M diyor ki şunları bil. Doğada hidrojenin üç tane izotopu olduğunu bil. Biri protium yani hidrojen, döteryum, trityum. Hepsini gösterim şekli aslında H olarak gösterilebilir. Fakat e, H, D ve T şeklinde de gösterilebilir.
İzobar atom <clears throat> kütle numaraları aynı, atom numaraları farklı olan atomlardır. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi kütle numaraları farklı, aynı, özür dilerim, aynı, proton sayıları farklı olduğu için bunlar izobar atom. İzobar atomda atom numaraları dolayısıyla elektron sayıları farklı olduğu için bunların hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklı olur. Çünkü arkadaşlar fiziksel e, ve kimyasal özellik, daha doğrusu kimyasal özellik neye bağlı arkadaşlar? Proton ve elektron. Bunlardan biri bile farklı olursa farklı olur, değişir. İzoelektronik atomlar elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bakın bu çok önemli. İzoelektronikte proton sayıları kesinlikle farklı olmalıdır. Atom ya da iyonlar olarak geçer. Arkadaşlar sodyum iyonu neon atomuyla ve oksijen iyonuyla izoelektroniktir. Çünkü elektron sayılarının hepsinin on, yani hem aynı hem de dizilişleri aynı olduğu için izoelektroniktir. İzoelektronik atom ya da iyonların atom numaraları farklı olduğu için fiziksel özellikleri de farklıdır. Kimyasal özellikleri de farklıdır. Son olarak konu olarak izoton atomdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Nötron sayıları neden gelsin aklınıza? Aynı, proton sayıları farklı atomlardır. İzoton atomlar, bakın şu iki atoma bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nötron sayıları aynı. on dört eksi altıdan sekiz, on altı eksi sekizden sekiz. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izoton olur. Atomların numaraları dolayısıyla elektron sayıları farklı olduğu için bunların hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri arkadaşlar nedir? Farklı. Çünkü bu buna bağlı olarak değişir. Şimdi arkadaşlar sıra testimize geldi. Testimizi çözeceğiz. Testimizde de arkadaşlar birinci kısmını bir çözeceğiz. İkinci kısmını da size ödev olarak vereceğiz. Şimdi netleşiyor. Evet. Bir daha girelim arkadaşlar. Şurada bir kopma oldu. Evet. Tekrar bağlanmış olduk. Şimdi değerli arkadaşlar birinci soruyla başlayacağız. Birinci soruyla. Birinci sorumuzda umarım bilgisayar çökmemiştir. Evet. Şimdi hazırız. Birinci soruyla arkadaşlar başlayalım. Atom çekirdeğinde protonlarla birlikte bulunan taneciklerle ilgili. Protonlarla birlikte bulunan tanecik dediği şey arkadaşlar nötron. Nötron James Chadwick tarafından bin dokuz yüz otuz iki yılında bulunmuştur. Yüksüz bir taneciktir, zaten Latince'de nötrden gelmiş bu. Kütlesi yaklaşık olarak proton kütlesine eşittir. Arkadaşlar protonun kütlesi bir A K B, nötronun da kütlesi yaklaşık olarak bir A K B kabul edilir. O zaman bu da doğru olur. Üçü de cevap olarak kabul edilebilir. Geldim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde arkadaşlar X taneci otuz üç eksi iki. Şimdi burada diyor ki elektron sayısı nötron sayısından bir fazladır. Arkadaşlar ben nötron sayısına E desem elektron sayısı nötron sayısından bir fazlaymış. E artı bir olur. Şimdi arkadaşlar şununla şunu toplarsam şunu bulurum. Yani proton sayısını bulurum. Şunların ikisini topladığımda arkadaşlar burası E eksi bir olur. O zaman proton artı nötron bana kütle numarasını verecek. E eksi bir artı E eşittir otuz üç. Bu diğer tarafa gitti. iki eşittir otuz dört olur. E buradan on yedi olur. Soru bize çekirdek yükünü yani protonu soruyor. Proton ne? E eksi bir. on yedi eksi birden kaç olur arkadaşlar? on altı olur. Yani cevap B şıkkı olur. Üçüncü sorudayız. A, B, C, D atomlarının proton ve nötron sayıları grafikte verilmiştir. Hangisi yanlış? A ve B izotoptur. İzotop neydi? Proton sayıları aynı. Bakın A'nın da proton sayısı on bir, B'nin de proton sayısı on bir. Ve nötron sayıları farklı. O zaman bunlar izotoptur. B ve C izotondur. B nötron sayısı on iki, C'nin de nötron sayısı on iki. Proton sayıları da farklı olduğu için izotondur. A ve C izobar. İzobar neydi? Kütle numaraları aynı demektir. Arkadaşlar A'nın kütle numarası on bir artı on birden yirmi iki. C'nin kütle numarası on iki artı on ikiden yirmi dört. Kütle numaraları farklı olduğu için bunlar izobar olamazlar. Yanlış olanı soruyor. Yalnızca üç olur. Cevap B şıkkı olur. Şimdi arkadaşlar dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda atomu oluşturan temel tanecikler proton, nötron ve elektrondur. Buna göre aşağıdaki verilen maddelerin hangisinde proton, nötron, elektron sayısı ilişki bu olur? Arkadaşlar bir kere proton büyüktür elektronsa bu tanecik kesinlikle katyondur. Yani nötrü elersiniz, anyonu da elersiniz. Şimdi diğerlerine bakalım. Ne olacak? Nötron protondan büyük olacak. C şıkkına bakın arkadaşlar. Nötron yirmi beş eksi on ikiden on üç. Proton kaç? on iki. O zaman nötron protondan daha büyük oldu ve cevap C şıkkı olur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir sembol gösterimi var. Yukarıda verilen atomla ilgili hangileri doğrudur? Çekirdek yükü proton demek. Proton mavi olanlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane var. Doğru mu? Doğru. Kütle numarası proton artı nötrondur. Proton üç olduğunu gördük. Nötron da pembe olanlar üç tane var. üç artı üçten altı olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar proton sayısı üç. K katmanı diyor. bir, iki. K, L. Şimdi K katmanında arkadaşlar bir elektron var diyor. Yanlış. Şöyle olması lazım. ikiye bir.
Yani birinci katmanda iki elektron var. Bu yanlış olur. Doğru olan istiyor. bir ve iki olur. Yani beş Bursa olur diyeceğiz. Son sorudayız. altıncı sorudayız arkadaşlar. Bir boşluk doldurma sorusu. Yukarıdaki cümlelerde bir, iki, üç numara alınmış yerlere hangi seçenektekiler getirilmeli diyor. Proton sayısı elektron sayısından fazlaysa arkadaşlar proton elektrondan fazlaysa sonuç pozitif çıkar. Bu da katyon demektir. O zaman birincisi katyon olacak. Katyon olacak, katyon olacak. Neleri eşit olursa diyor. Sayıları eşit olan proton sayıları farklı olana izotonları. İzoton neydi? Nötron sayıları. O zaman nötron sayıları eşit olacak burada. Kütle numaraları aynı. Arkadaşlar kütle numaraları aynı. Çekirdek yükleri yani proton sayıları farklıysa izobar olur. O zaman ne olur bu? A şıkkı olur. Böylelikle arkadaşlar testimizi tamamlamış olduk. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.